Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere Metro Royale davet ve beta sürümü nedir? Onları bildiğim kadarıyla anlatacağım. Öncelikle bundan bir ay önce Metro Exodus etkinliği geleceği duyuruldu. Ve en son on Kasım'da güncelleme alacağı söylendi. on Kasım'da ise güncelleme yayınlandı. Ancak beraberinde getirdi sorunları. Hem emülatörde hem de mobilde birçok e, sorunlar olmaya başladı. Öncelikle e, mobile değinmek istiyorum. Ben de sorunsuz bir şekilde güncellendi. Metro Royale'e girebiliyorum. Bazı iddialar var. Kesin olmamakla beraber aslı var mı bilmiyorum. Sizlerle paylaşmak istedim. İki gündür gece gündüz araştırmalar yaptım ve her dilde araştırdım. Ulaştığım bilgiler ise hiç iç açıcı değil. Kimisi bir bug olduğunu savunuyor, kimisi ise beta sürümü olduğunu savunuyor. Öncelikle beta'nın iki çeşidi var. Bazı sürümlerde önce başvuru yapabilirsin, kabul edilirsen beta oynayabilirsin. Bir de açık beta var. Tüm oyuncular oynar. Hatta bazı oyuncular da işte oyun hakkında geri bildirim yayınlar. Yani oyunun yapımcısı ve yayıncısı belirler bunu. Herhangi bir davet almadım. Başvuru yapmadım ben. Ancak güncelleme sonrası ben sorunsuz bir şekilde girdim. Ama bazı kullanıcılar güncellese bile girememiş. Ve karşılaştıkları sorun ise e, bu oyun e, beta sürümünde davet almanız gerekmektedir gibi bir hatayla karşılaşmışlar. Ancak araştırmam sonucu yüksek seviyeli oyunculara kullanımı açılmış. E, öyle diyenler var. Ancak e, yüksek seviyeli oyuncularda ile düşük seviyeli oyuncularda da bu e, beta sürümü kullanıma açılmış. Çünkü bazı üyelerime e, seviyelerini sorduğumda ise kimisininki on, on beş, yirmi bir gibi düşük seviyeli oyuncular. Yanlış anlaşılmasın, oyunun seviyesi düşük. E, şu an için e, bazı buglar var. E, bazı buglar benim üyelerimde işe yaradı. Belki sizde yaramayabilir, e, kızmayınız. E, bana göre bug da çünkü oyun. Bazı üyelerime ben ayarlardan çıkış yapın tekrar girin dedim. Ya da oyunu silin tekrar yükleyin. Olmazsa birkaç kez silip yükleyin dedim. Ve oldu. Bir de telefonun ayarlar kısmından uygulamalar bölümlerinden P U B G Mobile'ı bulun ve ön belleği temizleyin. Tekrardan giriş yapın dedim. Bu da oldu. Ee, sizce bu, bu bir bug olmasa neden böyle düzelsin? Oyunda yani neden böyle bir bug oluşmuş olabilir? Ee, bunu yorumlar kısmına bekliyorum. Kimisi bir beta olduğunu savunuyor, ben ise bug olduğunu söylüyorum. Şimdi ise emülatör kısmına gelelim. Emülatörde ise bazı oyuncularda güncelleme çıkmış ve sorunsuz bir şekilde güncellemişler, oynuyorlar. Bazı oyunculara ise güncelleme yapmışlar ancak Metro Royale'e giremiyorlar. Kimisinde ise güncelleme yaptığı halde Metro Royale güncellemesi yani arka planda gözükmüyor. Ee, öncelikle Metro Royale'e de giremeyen oyuncularda aynı hata olmuş mobildeki gibi. Ee, beta sürümüdür davet almadın yazıyormuş. Öncelikle bazı kullanıcılarda işe yaradı. Sizde yaramayabilir. Silip yükleyin, en güncel sürümü yüklenir otomatik olarak. Ve Royal, Metro Royale moduna e, bazı oyuncular e, sorunsuz eriştiği için bazıları da açılmadı. Onun için millet şu an aşırı şekilde sinirli. Şu an için benim dediğim e, kesin bir çözüm değil. Davet almanıza ya da işte başvuru yapmanıza gerek yok. Bence bu bir bug. Bir de kullandığınız emülatöre bağlı. İsim veremem ancak birçok site var. Oyunu hangi siteden indirdiyseniz orijinal sitesine gidin. Sayfanı detaylı inceleyin. Bazı kullanıcılar dikkat etmemiş ama ben dedikten sonra baktıktan sonra gördüler. Bazı güncellemeler yayında.
E, genelde emülatör sitelerinin en güncel sürümünü yayınlar. Yayına değilse başka emülatör deneyin ya da oyunu birkaç kez silip yükleyin. Şu an için bunlar kesin çözüm değildir. Ben iki gün içindeki deneyimimi ve araştırma sonuçlarımı sizlerle paylaşıyorum. Bunlar kesin değil ama küçük bir çözüm yolu. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi mobilde e, birkaç kez silip yükleyin. E, ya da e, iş, imkanınız varsa e, öncelikle P U B G Mobile'ın önce kendi ayarlar kısmına girin telefonun. Uygulamalar kısmından P U B G Mobile'ın ön belleğini e, temizleyin. Oradan işte oyunu tekrar silip birkaç kez yükleyin. E, bir de e, tekrardan yükledikten sonra ayarlar kısmından gir çık yaptıktan sonra bazı kullanıcılarda e, düzelme oldu. Emülatöre gelince de bazen emülatör sitesinin e, bug'a giriyor. E, ya da emülatör sitesinin kendi hatası olmuş oluyor bu. Öncelikle emülatörü hangi siteden oynuyorsanız onun orijinal sitesine bir girin bakın. Öncelikle yayınlamaları gerekmektedir. Eğer yayınlamamışlarsa siz bu oyunu birkaç kez silip yüklediğinizde en güncel sürümü inmesi lazım. Bir de öyle deneyin. E, şu an için bu dediklerimin hepsi kalıcı bir çözüm değil. Bazı kullanıcılarda işe yararken bazı kullanıcılarda işe yaramıyor. E, dediğim gibi bu benim e, kendi şahsi fikirlerim. E, dediğim gibi sizde işe yaramayabilir. E, yaramazsa kusura bakmayın, ben kesin olarak yarayacağını söylemiyorum. Şimdiden hepinize iyi oyunlar, başarılar dilerim. E, bu arada e, bana hakaret edenler, yani bu oyun hakkında, sanki ben yayınlamıyorum bu sürümü size. Yani benlik bir durum yok. Oyunun yapımcısı, yayıncısı ben değilim. Mümkünse bunu e, P U B G Mobile'in kendi resmi sayfalarına ya da destek kısmından yetkililere bildirin. Yani bunu ben e, sadece e, geçici bir çözümünü buldum. Sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Destek olmayı unutmayınız.